Bugün Türkiye'nin en genç pilotu ve rüzgarın kızı olarak bilinen Burcu Barkut'un yanında. Serkan, günaydın. Seni hep güvenli sürüş haberleriyle görmeye alışkınız ama bugün gaz pedalını zorlayacaksın sanırım. Burcu ile birlikte idmana katılacaksınız. Neler aktaracaksın?
Güvenli sürüş yine, o çok güvenli kullanıyor. Her ne kadar bizi korkutsa da daha önce arabasıyla ormana girdik. Orada gerçekten bizi korkuttu ama güvenli kullanıyor. Aracı zaten tüm güvenlik donanımları var. Şunu düzelteyim. Burcu Burkut Erenkul ismi arkadaşımızın, sen de tanıyorsun herhalde daha önce yayınlarımızdan. O Türkiye'nin en genç şampiyonu. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Doğru mu söyledim?
Evet, Türkiye Rally Şampiyonası'nda yarışan en genç şampiyon, bayan şampiyon olarak ünvanımızı koruyoruz.
Yaklaşık 2 yıl önce biz ilk haber yaptığımızda Burcu'yu daha gençti. Ondan beri hala genç gelmedi kimse.
Yani geliyorlar tabii ki ama gelecekler de inşallah, <laughs> bekliyoruz kendilerini. İnşallah bu ünvanı daha da korumaya yönelik başarılar kazanmaya çalışıyorum.
Şimdi bu hafta sonu bir İstanbul Rally yarışı var. İstanbul Rally'si var. Onda belki yarışacak Burcu. Onun için hazırlıkları var. Aracını önce bize tanıtacak. Biraz sonra araç içinden size yayın yapacağız ama önce aracınızın bir donanımını anlatır mısınız bize?
Otomobilimiz 165 beygir civarında.
165. Normal standartın 2 katı neredeyse yani.
Evet, standarttan birazcık daha farklı bir otomobil. Türkiye Rally Şampiyonası'nda sınıf 8 olarak yarışıyoruz. İki çeker bir otomobil tabii ki.
Önden çekiyor.
Evet, önden çeker bir otomobil.
Bir içinde açıp bakabilir miyiz böyle hemen? Bir sürü normal arabalarda olmayan demirler var kenarlarında.
Önemlisi güvenlik için roll cage var.
Bunun adı nedir?
Roll cage.
Hemen kahramana gösterelim. Bir sürücünün ne kadar güvenliği ne kadar önemli, ne kadar kenarlarındaki demirle onun kaza anında korunduğunu. Bu demirler ne işe yarıyor? Doğru mu söyledim? Kaza anında mı?
Çok doğru. Herhangi bir takla anında veya bir kaza anında herhangi bir yere vurduğumuzda tamamen bizi koruyan bir aksam bu. İçinde tabii ki bir güvenlik çemberi oluşturuyor diyebiliriz.
Bir de görüyorum ki normal standart araçlar gibi değil. Çok lüks donanımlar yok gibi. Klima var mı?
Hayır, klima yok. <laughs>
Yazın çok sıcak oluyordur o zaman.
Evet, yazın otomobilin içi 30-40 dereceye kadar çıkabiliyor ve tabii ki toprak alanlarda yarıştığımız için etaplarda cam açma şansımız da yok. O yüzden evet, bayağı bir kilo veriyoruz.
Kilo veriyor insanın içine. Siz daha kilo verecek haliniz yok galiba. <laughs> Bayağı zayıfsınız zaten. Hemen lastiklere ben dikkatimi çekti. Onların da yanakları çok ince diğer arabalara göre.
Evet, şu an üzerinde bulunan lastikler asfalt lastikleri. Buraya uygun olsun diye asfalt lastikleri değiştirdik.
Evet, onu da hemen sözünüzü kestim. Normalde toprak yolda çalışıyor Burcu. Bizim için asfaltta bugün birazcık antrenman yapacak. Onu orada göreceğiz. Normalde bakmayın böyle sakin olduğuna. Demin söylediğim gibi biz onu toprak yolda, ormanda takip ettik. Yani mümkün değil takip edebilmek. Dingin, sakin görüyorsunuz ama yani müthiş hızlı ve Türkiye'nin geleceği diyelim bu anlamda. İleride ne olacak? Sizi görebilecek miyiz Avrupa'da, yurt dışında?
İleride tabii ki benim en büyük hayalim zaten Avrupa'da yarışmak. Ama önümüzdeki sezon için Türkiye Rally Şampiyonası'nda inşallah devam edeceğiz. Destek görürsek, sponsor bulursak.
Ama onun haricinde bir yurt dışına çıkıp en azından oradaki rakiplerimle karşılaşmayı çok istiyorum. Bu benim çok büyük bir hayalim zaten.
Şimdi biraz sonra bağlantımızda konuşacağız ayrıntılı ama şimdi ilk bağlantıda birkaç tane böyle hanım sürücü, bayan sürücüler için, kadın sürücüler için neler söyleyeceksiniz? Yani ufak tefek şeyler var mı pratik böyle?
Yani aslında şey var, bayanlar çok fazla freni kullanıyorlar. O yüzden o freni daha düzgün yerlerde ve daha doğru noktalarda kullanmak lazım. Ben öneririm ki bayanlar eğer kendilerine güvenmiyorlarsa trafikte, özellikle heyecanlanıyorlarsa, o yüzden bazı eğitimlerden geçmelerini öneriyorum. En azından otomobili nasıl kullanmaları gerektiğini, ama sadece kadınlar için söylemeyelim bunu. Erkekler için de aynı şey geçerli. Herkesin bir eğitimden geçmesi, en azından ileri sürüş tekniklerini bilmesi hepimiz için faydalı olacaktır.
Onu da söyleyeyim hemen, ileri sürüş deyince burada Ethem Yenim'le biz çok çekimler yaptık. O ileri sürüşü burada öğretti sağ olsun, burayı da açtı bizim için. Burada biraz sonra yapacağız bu denemeleri. Hani yolda hanımları, bayanları sıkıştırırlar ya bazı sürücüler, ne yazık ki işte Burcu'yu pek sıkıştıramıyorlar. Onun biraz sonra yolda trafikte neler yapabildiğini anlatacağız size. Yaklaşık 20-25 dakika her zaman söylediğim gibi sonra araç içinden yayında görüşmek üzere, sözü size bırakalım.
Evet Serkan, Rüzgar'ın kızı Burcu'nun, Burcu Burkut Erenkul'un performansını ben de çok merak ediyorum. Birçok seyircimizle birlikte Burcu'nun arabasına binmek de cesaret ister. Sana da bol şans diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yeniden döneceğiz. Sayın seyirciler, şimdi çok kısa bir ara vereceğiz. Sayın seyirciler, Serkan Tahmaz bugün oldukça hızlı bir konu ve konukla karşımızda olacak demiştik. Hatta Serkan'a bağlanmıştık. Türkiye'nin en genç pilotu ve Rüzgar'ın kızı olarak bilinen Burcu Burkut Erenkul'un yanında Serkan. Serkan, yeniden günaydın. Evet, sana ve konuğuna yeniden günaydın diyoruz. Sürüş tekniklerini merakla bekliyoruz.
Günaydın Hilal.
Söz sizde.
Evet Hilal, demin aracın dışındaydık, şimdi içindeyiz. Biraz zor konuşuyorum çünkü bütün güvenlik önlemini almamı istedi Burcu. Kemer, kask, bunlarla insan konuşamaz zaten, takım elbiseyle de yayın yapıyorum ama bunlara zorunlu kıldı beni. Şimdi onunla araç içinden tur atacağız hem de konuşacağız. Burcu, başlayabiliriz İstersen, ben korkayım mı?
Bence korkma, zaten çok fazla süratlere çıkmayacağız şu anda. Takım elbiseyle olman itibariyle <laughs> başlıyorum o zaman.
İyi, başlayalım o zaman. Buyurun başlayalım. Evet, şimdi aracın içinden 3G cihazıyla, araç dışından da kahramanın görüntüleriyle başladık. Aman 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 aman, evet. Demin söylemiştim nasıl ufak tefek göründüğüne bakmayın diye. Araç içinden ben sağa sola. Burcu şimdi normal mi bu gidişimiz Burcu?
Şu anda normal gidiyoruz, çok hızlı değiliz.
Aman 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 aman, evet. Bunu normalde yolda yapmıyorsun değil mi bunları?
Şu anda aslında sadece asfaltta gidiyoruz ve o yüzden toprakta tabii ki birazcık daha kayıyoruz. Ama şu an çok fazla kaymıyor gördüğün.
Aman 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 aman. <laughs> Sağ sol.
Hissediyorsun?
Valla Memo'yu düşünüyorum, oğlumu düşünüyorum. <laughs> Şu küçücük pistte bile.
Çok fazla bir şey yap.
Normal bunlar basit şeyler mi diyorsun?
Evet, şu an sadece birkaç bir şey yapıyoruz yani. Etapta bir gün seni yanıma oturtmayı istiyorum.
Peki birazcık normal gidelim hem konuşalım, ne dersin?
Olur. <laughs>
Şimdi birazcık bize yıl boyundan bahset, yıl boyunca yarışlardan bahseder misin?
Biz bu sene Türkiye Rally Şampiyonası'nı yaptık ve ben ilk kez yarıştım. Türkiye Rally Şampiyonası'nı full sezon kovaladım. Beni tabii ki çok fazla destekleyen takımım her zaman yanımda oldu. Çok fazla destek verdi.
Yani böyle giden birisine destek olmaları lazım bence de.
Yani evet, onlar da benim en iyi şekilde olmam için çok fazla destek veriyorlar. Takımımın haricinde tabii ki sponsorlarım da çok büyük destek verdi ve benim hedeflerime ulaşmamda çok fazla destek veriyorlar. Önümüzdeki sezon için de bir sürü hedeflerimiz var. İnşallah takımımla da beraber devam edeceğim.
O hedeflerden önce bir daha bir hızlı gidelim. Ben anlatayım bu arada. Biz bazı yarışlarını takip ediyoruz Burcu'nun. Gerçekten toprak pistte normalde böyle gidiyor. Ve ya şurada yaşadığımı size <laughs> anlatamam. Hilal de hızlı araba kullanıyor diye biliyorum ama bu bizim pek konuşamıyorum doğru dürüst aslında. Aman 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 aman. Bu araba 185 beygir civarında, normal trafikte gördüğünüz araçlardan iki katı daha güçlü. Bu hafta sonu bir İstanbul Rallisi var. İstanbul Ralli'ye belki katılma ihtimali var Burcu'nun. Katılırsa orada da bu hünerlerini gösterecek zaten. Bize evet. Burcu'nun annesi de seyrediyor onu rallilerde. Daha önceki haberlerimizde ona kızım güvenli yavaş yavaş diye telkinlerde bulunmuştu. Ben de annesinin söylediğine katılıyorum Burcu. Güvenli yavaş yavaş.
Tamam, yavaşladım. <laughs>
Anne hala yarışlarda söylüyor mu, alıştı mı yoksa hala yavaş gidelim diyor mu?
Tabii ki annem her zaman olduğu gibi Burcu yavaş yavaş işte birinci gidiyoruz hala tamam artık zaten birinci gidiyorsun yavaşla artık falan diyor ama yani tabii ki yarışırken onu düşünmek mümkün bile değil.
Peki trafikte hiç karşılaşıyor musunuz böyle sizi sıkıştırmaya çalışan, böyle ne bileyim görüp de böyle yanınızda değişik hareketler yapmaya çalışanlarla yaşadığınız değişik hikayeler var mı?
Yani tabii ki zaman zaman oluyor. Çok fazla trafikte yoğun bir şekilde olduğumuz için mutlaka ve mutlaka zaten bayanlar olan bir ön yargı sayesinde insanlar her bayana karşı belki bir şeyler böyle daha iyi kullandıklarını iddia edecek görsel şeyler yapabiliyorlar ama
Dersini ve alan oldu mu hiç yani?
ya ben trafikte çok fazla sakin olmaya çalışıyorum. Sonuçta hiçbir güvenlik önlemi olmayan bir araç içinde herhangi
Ya, korkmayıp böyle kararlı, güvenli gittiğini görünce böyle şaşırdılar mı o anlamda?
Tabii ki o yönde evet. Yani kararlı olduğumu gördükleri zaman gerçekten şaşırıyorlar. Hatta bir gün birisi yanıma gelip senin yüzünden ben yolumu değiştirdim dediği bile olmuştu. <laughs> Aslında hiçbir şey yapmıyordum oysa ki. Muhtemelen kararlı hareketlerim insanları bazen etkiliyor olabilir.
O zaman bir daha bir süratli gidelim. Kahraman Tuz yolda bizi çekiyor zaten. Bu gerçekten alışkanlık yaratıyor. İnsan korksa da böyle sağa sola savrulmakta. <laughs> Evet. Şu anda bir o yana dışarıdan görünüyor mu bilmiyorum. Bu yana aman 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 evet. Benim kemerim biraz sıkı değil çok fazla, onun için sağa sola çok savruluyorum ama bu kesinlikle insanda alışkanlık yaratan bir şey. Asfaltta dilediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Tabii bu hareketlerin hepsini kapalı pistlerde yapmak gerekiyor ki biz de şu anda öyle bir yerdeyiz. Burcu, gelecekle ilgili hedeflerin nedir?
İnşallah bu sene devam ettiğim takımımla beraber Türkiye Rally Şampiyonası'na devam etmeyi çok fazla istiyorum. Önümüzde hafta sonu bir yarış var. Ona da inşallah katılabilirsem önümüzdeki sezon için bazı antrenman yapma şeyi de bulmuş olacağım, şans da bulmuş olacağım. Mutlaka önümüzdeki sezon ben bir yurt dışı yarış yapmayı çok istiyorum. Eğer tabii ki destek görürsek bunu da sponsorlarımla beraber o başarıyı elde etmek için oralara gitmek en büyük hedefim.
Ferhat Aydın yavaş yavaş toparlayalım dedi. Süremizin sonuna geldik. İstersen Burcu biraz daha bir süratli giderek şöyle ben bitirmeye çalışayım. Hilal Ergenekon, buradan söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Söz sizde. Biz de yayın bittikten sonra duracağız artık.
Şimdi Serkan hem eğlendi hem de biraz korktu anlaşılan. Ayrıca atladığı bir nokta var. Benim de annem babam izliyor, bana hızlı araba kullanıyor dedi. Seri kullanıyorum ama kurallara her zaman uyuyorum ve uymamız gerektiğinin de altını tekrar çiziyoruz sayın seyirciler. Burcu Burkut Erenkul, inşallah bol şans diliyorum.